Herkese merhaba. Bugün Addis Ababa köstebek pasta yapacağız mutfakta. Yapımı iki aşamalı. Öncelikle çikolatalı kek için malzemelerini sayacağım. Çikolatalı kek için üç tane yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, vanilya, bir paket kabartma tozu, tereyağını daha sonra iç dolgusu için kullanacağım, bir paket kakao ve üç bardak da süt ilave ediyorum. Öncelikle karıştırma kabıma şekeri ve üzerine üç tane yumurtayı ekliyorum. Eklemiş olduğum bu malzemeleri mikserde iyice çırpacağım. Çırparken görüntünün bu renk değil, şu şekilde yoğun köpüklü bir kıvam oluncaya kadar bekleyeceğim. Ve üzerine unumu ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Üzerine bir paket kakaoyu ve sonrasında kabartma tozunu da ekledikten sonra metal bir tepsi tabanını iyice unladıktan sonra fırına girmek için hazır. Kakaolu karışımımı tepsime döktükten sonra yüz seksen derecede ısınmış fırınıma koyuyorum. Yaklaşık on beş dakika sonra pişmiş olacak. İç dolgu malzemeleri için yazımı buraya bırakıyorum. İç dolgu malzemelerini öncesinde unu ve sütü iyice çırpıcıyla açmak için tencerede ateşten önce karıştıracağım. Bardak bardak sütlerimi ilave ediyorum. Şu şekilde pürüzsüz bir iç dolgu malzemesi hazırlamam gerekiyor. Çırpıcıyla iyice karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra ocağa alacağım. Karıştırmaya devam ederken bir yandan da bir bardak toz şekerimi ilave edeceğim. Üzerine vanilyayı da ilave ettikten sonra iyice karıştırmaya devam ediyorum. Vanilyayı da ekledikten sonra karıştırmaya devam ederken topaklanmamasına özen göstermeliyiz. Sonra tereyağını ilave ettim ve bir mikserle tekrardan şu şekilde kıvamı aldırıyorum. Pişmiş olan kakaolu kekimi bu şekilde iki parçaya böleceğim. Parçalanmasında herhangi bir mahsur yok çünkü şu şekilde bir süzgeç aldığımda çukur bir süzgeç difrize gireceği için bu parçalanan kısımlar hiçbir şekilde gözükmeyecektir. Yapışmamasını önlemek için streç koyacağım kabımın en altına.
Daha sonra kakaolu kekin bir tarafını içine dolgu malzemeleri de ilave edip fazla kalan yerleri de bıçak yardımıyla şu şekilde alacağız. Kanalıma abone olmayı, beğene basıp yorum yapmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Fazla gelen yerlerin keklerini aldıktan sonra diğer kısmıyla köstebek pastamı tamamen kapatıyorum. Köstebek pastasının üst tarafı daha büyük gözüküyor olabilir. Bunu kesmiyoruz. Sadece su yardımıyla şu şekilde ıslatarak içine doğru kapatıyoruz. Kekimi elimle içine doğru itiyorum şu şekilde. İyice kapandığını gördükten sonra bunun üzerinde streçleyip difrize gönderiyorum. Yaklaşık yirmi dört saat sonra bizimki gibi hemen çocuklarınız varsa ve acele ediyorsanız birazcık daha yumuşak bir kek elde edersiniz. Benim tavsiyem yirmi dört saat bekletmeniz. Şu şekilde ters çeviriyorum. Köstebek pastamızın dilimlenmesinde bakın bıçak şu şekilde yumuşak olmaması gerekiyor. Daha sert bir hamur olması gerekiyor ama lezzet inanılmaz. Tariflerimin devamı için abone olmayı, beğene basıp yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyelim arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.